Canlarım selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda yapım eklerinden devam ediyorum. Ekler ikiye ayrılırdı. Bir çekim eki, iki yapım eki. Çekim eklerini anlattım. Hatta kodlama da verdim. Yukarıdan aşağıya çekim diye yazıyordum. Ç, çokluk. E, ek fiil. K, kip, kişi. İ, ilgi, iyelik ve isim hal ekleri. İsim hal ekleri. Canlarım, M'de Mr. Barış Tekin. Bunların dışında kalan tüm ekler yapım ekidir. Şimdi gelin. İsimden isim yapım eki dediğim bu yapım ekleri dörde ayrılıyor. İsimden isim, isimden fiil, fiilden isim, fiilden fiil diye. Yapım ekinin tanımı var. Sözcüğün anlamını veya türünü değiştiren eklere biz yapım eki diyoruz. Şimdi gelin ilkinden başlayalım. Kitaplık dediğimde canlar kitap isim. Kitapmak olmuyor. Kitaplıkmak olur mu? Hayır, bu da isim. Yani isimden isim yapım eki. Şimdi diyeceksin hocam lık yapım mı çekim mi, nasıl anladınız? Lık diye bir çekim eki var mı? Hayır. Bunların dışında kalan tüm ekler yapım ekidir ha. Zaten böyle de bakabilirdin. Anlam değişti. Kitap bak bir nesne, kitaplık ise nesnelerin koyulduğu bir dolaplıktır değil mi? Evet. Türkçe desem kökü Türk. Türkmek olmuyor. İsim kök. Türkçe desem bak Türk ırk ismidir. Türkçe bir dil ismi oluyor. Bak anlam değişti. Bu yapım ekidir. Şimdi bakalım. Öncesine bak. Türkmek olur mu? Hayır, isim. Türkçemek olur mu? Hayır, yine isim. O zaman isimden isim yapım eki. Bunlara böyle bakıyoruz. Sessiz. Ses isim kök. Sız siz diye bir çekim eki var mı? Hayır. Bak yapım eki. Çekim ekleri bak çokluktu, ek fiil, kip, kişi, ilgi, iyelik, isim hal ekleri bunlardı. Yolculuk. Cu diye, luk diye bir çekim eki var mı? Hayır. İşte bak çekim ekleri dışında kalan tüm ekleri yapım eki deriz ha. Gözlük desem kökü gözdür. Gözden gözlük. Göz budur. Gözlük bir alettir. Bak anlamı değişti. Yapım eki. Tamam mı? İki yoldan da yapabilirsin. Ama ben buradan yapıyorum. Çekim eklerini biliyorum. Onun dışında kalan hepsine yapım eki diyorum. Bir de isimden fiil var. Baş isim kök. Baştan başlamak. Bak baş isim köktü. Başlamak isimden fiil yapım eki oldu. Dert isim kök. Dertten dertleşmek.
Cano dertmek olmuyor. Dert isim. Leş diye bir çekim eki var mı? Hayır. Bu yapım ekidir. Şimdi ben buna niye isimden fiil dedim biliyor musun? Öncesine bakıyorum. Dert nedir? İsim. Şimdiye bakıyorum. Dertleşmek. Fiil oldu. Yani isimden fiil. Önce isimdi, şu an fiil oldu. İsimden fiil yapım eki. Yönetmek. Yön isimdir. Yönden yönetmek. İsimden fiil yapım eki. Ev isim kök. Evden evlenmek. İsimden fiil yapım eki. Su isim kök. Sudan sulamak. İsimden fiil yapım eki. La diye, len diye, et diye bir çekim eki var mı? Hayır, direkt yapım diyebilirsin. Çekim bunlardı. Çokluk lerler. Ek fiil idi ise imiş idir. Kip görülen geçmiş zaman duyulan. Kişi hani gelmişim, gitmişsin. Kişi ekleri. İlgi, iyelik, isim hal ekleri. İsim hal ekleri neydi? İ, E, D, den. Bak bunlar mıdır? Yok. Et diye bir çekim eki yok ki. Fiilden isim yapma eki var. Bölmekten, bak kökü bölmek. Fiil kök. Bölmekten bölge. Bölgemek olur mu? Hayır. Fiilden isim yapım eki. Bak bu olur. Önce fiildi, sonra isim oldu. Bundan dolayı fiilden isim diyoruz. Mesela bilgi. Bilmek fiil kök. Bilmekten bilgi. G diye bir çekim eki var mı Renas?
Hayır hocam.
O zaman yapma eki. Bölmekten bölge. G diye bir çekim eki var mı? Hayır.
Hayır hocam.
Seçmek fiil kök. Seçmekten seçenek. Enek diye bir çekim eki var mıydı?
Hayır.
Bir de Renas bir şey diyeceğim. Seçmek fiildir. Seçenek fiilden ne oldu? İsim oldu. Seçenekmek olur mu?
Hayır.
Bitti. Fiilden isim, isimden fiil. Bunlar direkt yapım ekidir ha. Durmaktan durak. Çalışmaktan çalışkan. Bak bunlar fiilden isim yapım eki. Cano ben bir şey daha demek isterim. Buraya bir not yazalım. Tüm fiilimsiler fiilden isim yapım ekidir. Bunu unutma. Zaten böyle düşün. Renas.
Buyurun hocam.
Soruyorum. Çekim ekleri ve yapım eki. Mesela fiilimsi çekim midir yapım mıdır diye sorsalar. Yukarıdan aşağı çekim yaz. Cano F harfi var mı burada? Hayır. O zaman fiilimsi yapım ekidir. Bak Ç çokluk. E ek fiil. Kip kişi, ilgi, iyelik, isim aletleri. Bu kadar. Fiilimsi F harfi diye bir harf yoktu. Yani fiilimsi yapım ekidir. Bak isim fiil ma, ışmak. Sıfat fiil an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Zarf fiil ken, yala, asiye. İp, ince, erek. Dığında dıkça. Madan, maksızın. R, mezcasına e, a. Bunları anlatacağım. Sadece şu an duy. Örneğin bu niye fiilden isim oluyor? Renas bir tane söyleyeyim. Gülen kelimesi. Gülen. Kökü nedir? Gülmek. Fiil kökü değil mi?
Evet hocam.
En an geldi. Gülenmek olur mu?
Hayır.
Bak fiilden isim oldu. Fiilden isim yapım eki. Mesela böyle diyelim.
Hangisini söyleyeyim? Koşup. Kökü nedir? Koşmak.
Konuşma.
Fiil kök. Koşupmak olur mu?
Hayır hocam.
Fiilden isim yapma eki. Tüm fiiller fiilden isim yapma ekidir ha. Unutmayalım. Tamam, fiilimsiler. Tüm fiilimsiler fiilden isim yapım ekidir. Bu fiilimsileri ileride anlatacağım. Korkma. Sadece duymanı istedim. Gör. Tamam. Fiilden fiil ekleri, yapım ekleri var. Anlamak fiil. Anlamaktan anlatmak. Dövmekten dövüşmek. Dövmek fiil kök. Dövüşmek fiilden fiil. Yazmaktan yazdırmak. Fiilden fiil. Çalışmak fiil değil mi? Çalışmaktan çalıştırmak.
Çalıştırma.
Fiilden fiil. Kovmaktan kovalamak. Fiilden fiil. Bu kadar. Anlaştık mı? Cano, bu yapım ekleri bu. Bitti. Sadece bunu bilmen lazım. Çekim eklerini bileceksin. Geriye kalan tüm eklerin de yapım eki olduğunu hemen çıkarıyorsun. Bir de Renas bir taktik verelim mi ya onlara?
Verin hocam.
Canlarımıza bir taktik verelim. Cano, buraya not alın. Bak, yapım ekine buraya not alın. Çok önemli. Bir kelime fiilden isim ya da isimden fiil oluyorsa, isimden fiil yapan ek alıyorsa %100 yapım ekidir. Bak, fiilden isim ya da isimden fiil. Nasıl? Yönmek olur mu? Yön isim kök. Ama yönetmek ne oldu? İsimden fiil.
Fiil.
Yani bir kelime isimden fiil ya da fiilden isimse direkt yapımdır ha. Bak, tür değişiyor sonuçta. Örneğin ev isim değil mi?
Evet hocam.
Evlenmek. Ya ev isimdi. Evlenmek fiil oldu. O zaman isimden fiil olmadı mı?
Evet hocam.
Direkt yapımdı. Direkt düşünme, haramdır ha. Vallahi ileride melekler sana hesap sorar. Sen niye düşündün orada? İsimden fiil direkt yapım eki değil miydi? Ya da fiilden isim. Bölmek fiil değil mi?
Evet hocam.
Bölgemek olur mu?
Hayır.
G fiilden isimdir.
Evet hocam.
Renas, fiilden isim gördüğümüz gibi ne yapıyoruz?
Yapım ek.
İsimden fiil gördüğümüz gibi yapım. Bu kadar. Canlarım, yapım da budur. Fazla bir esprisi yok. Bunları okuyun. Bunu unutmayın. Güzel bir taktiktir. İsimden fiil, fiilden isme dönüşüyorsa direkt yapım diyoruz. Bu videonun da sonuna geldik. Hemen yapıya gel. Basit türemiş bileşik. Çok kolay. Bunlar bittikten sonra dinlediğinde tam oturuyor. Hadi hadi çıkın gelin, çıkın gelin. Bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay. Base.